Muğla İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Köyceğiz İlçe Müdürlüğü'nün koordinasyonunda düzenlenen Çiftçi Tarla Okulu Eğitim Toplantısı, bölgedeki üreticilerin yoğun katılımıyla gerçekleştirildi. Toplantıya Muğla İl Tarım ve Orman Müdürü Seyfettin Baydar da bizzat katılarak üreticilerin sorunlarını ve taleplerini dinledi. Organizasyon kapsamında gerçekleştirilen eğitimlerde, tarımsal üretimin daha sistemli ve verimli hale getirilmesi için hayati önem taşıyan tarımsal üretim planlaması konusu ön plana çıktı. Genel tarım teknikleri, modern sulama ve ilaçlama yöntemleri gibi konularda uzmanlar tarafından bilgilendirmeler yapıldı. İl Müdürü Seyfettin Baydar, üreticilerin sahadaki talep ve önerilerini not alarak, sürdürülebilir ve yüksek verimli bir üretim modeli için atılması gereken adımları paylaştı. Baydar, Muğla tarımının güçlenmesi için üretici odaklı projelerin devam edeceğini vurguladı. Toplantı sonunda yapılan açıklamada, üreticilerin bilinçlendirilmesi, maliyetlerin düşürülmesi ve tarımsal üretimin stratejik olarak güçlendirilmesi amacıyla eğitim faaliyetlerinin il genelinde aralıksız sürdürüleceği belirtildi. Çiftçi Tarla Okulu projesiyle bilginin doğrudan tarlada ve üretim alanında paylaşılması hedefleniyor.